Merhaba arkadaşlar. Bugün evde kolay yapabileceğiniz bir müzik aleti yapacağım. Şöyle bir tane, fark etmez boyu falan. Plastik olursa daha güzel olur diye biliyorum. Ya şimdi böyle esnek olsun biraz. Ama elinizde böyle yoksa yine de deneyebilirsiniz tabii ki. İşte böyle küçük olsa da bile bir şey olmaz. Hadi. Osman beni çek. Bakın. Şu an şöyle. Arkadaşlar böyle ses çıkıyor işte. Siz mesela bunu çalmayı öğrendiğiniz zaman, Osman sen yap. Siz bunu çalmayı öğrendiğiniz zaman mesela yani evet. Arkadaşlar abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.